Her şeyden önce kafamızda bir fikir vardı. Bu fikri storyboardlara döktük. Evet, storyboard. Evet, doğru bildiniz. Şu yanımda görmüş olduğunuz kağıtlar. Onların içinde bu klibin bütün sahneleri detaylı bir şekilde çizilmiş olarak bulunuyor. Çizdikten sonra dedik ki evet evet bu oldu. Evet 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 dedik. Evet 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 dedik. Sesimizi sonuna kadar incelttik. Bu bizim için bu klip güzel olacak demektir. Eğer sesimiz çok inceliyorsa biz o klibi çekeriz. Haydi şimdi nasıl çektiğimizi izleyelim. Bir adet masa yaptırdım uzay gemisi için. Böyle kocaman, boyuma yakın bir masa yaptırdım.
Şimdi sadece klipte 3 saniye görünecek bir sahne için bunu yaklaşık
<laughs> Dur, araba geliyor.
Bu masayı yaklaşık 2 kilometre sahile kadar taşıyacağım. Bu masa klipte şey olarak gözükecek. Gözükmeyecek daha doğrusu. Uzay gemisinin zemini olacak bu. Bunun üstüne çıktığımda uzay gemisinin üstünde gözükeceğim. Sadece 3 saniye. Bu sahne çok gerekli olduğu için bunu götürüyorum şimdi. Çekim yapacağımız yere geldik. Şimdi bunu buraya kuracağız. Tamam, koy. Otobüse, yani uzay minibüsüne bindiğim sahneyi çekiyoruz.
Şimdi gelebilirsin.
Olmadı ya. Tamam. Daha güzel yaparım. İyi miydi? Bakıyorum şimdi. İyi gibi. Bir daha iyisini yaparım gibi.
Gayet iyi ya. Bir tane daha yapalım.
Film için birkaç şey gerekiyordu. Bunların başında uzay gemisinin camı gerekiyordu. Bir adet cam kestirdim camcıya gidip. Ben şarkıyı başlatsana.
Kamera dönmüyor.
Bu dünya dar bana yar olmaz. Bu dünya dar bana yar olmaz.
Kamera dönüyor.
Yar olmaz. Bu dünya dar bana yar olmaz. Depo doldur roketime son gaz. Ya da tetiği çek vur beni Elon Musk.
Dönüyor.
De ama bana küsme, ama bana küsme. Zaten bu kalbimi üzdüler, ayıp benden. Yer isteme dayı, henüz nude'ları silmedim daha. Ve bu yüzden dedim kes dramayı, kes kes. Ama respect dedim falan işte. Fuck, fuck. Dertlerim bana kısmet değil ama respect dedim falan işte. Alamaz benden al iste ama bana küsme, ama bana küsme. Zaten bu kalbimi üzdüler, ayıp benden. Yer isteme dayı, henüz nude'ları silmedim daha. Ve bu yüzden dedim kes dramayı, kes kes dramayı. Asla özlemeyeceğim.
Evet, şu an saat kaç şu an? 4 falan, 5 ya da.
Saatine bakıyorum. 4, 5 falan değil, saat 3'ü 10 geçiyor.
3.11'miş. Sabiha Gökçen'e gitmek için duraktayız. Dayım, ben ve Doğan Antalya'ya geçeceğiz buradan. Patara plajına. Saat 8 gibi orada olacağız. Sonra çekim yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda uçağa bindik. Uçak birazdan kalkacak. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Patara'ya geldik. Woo! Doğan neredesin? El salla bir bakayım. Gözüküyor musun? Gözüküyorsun.
Oh.
Maşallah.
Maşallah.
Şimdi animasyon için şöyle kumun içinden yükseliyor şeklinde elimle ittireceğim. Bitkiyi sanki kumun içinden çıkıyor gibi gözükecek. Arka planda <laughs> dayım orada.
Emekçi setçiler.
Eyvah.
<laughs>
Eyvah, görmeden geçmem lazım. Eyvah, gördük.
Sansürlendi bile.
Tamam. Şimdi başlıyoruz çekime.
Kamera dönüyor. Tam indir, tam indir, tam indir, tam indir, tam indir, tam. Ha tamam. Bırak gitsin.
Bırakıyorum. Salıyorum.
Sal gitsin.
Biraz daha iyisini yapalım.
Şunu 100 kere mi çeksem?
Hadi set bitti, görüşürüz lan. Hadi güle güle.
Ananı sikeyim.
Niye böyle durdum? <laughs>
<laughs> Çok iyi düşmüştün halbuki.
Arkadaşlar, çekimin son saatlerine yaklaşırken 3-5 sahnemiz kaldı. Kısa 3-5 sahne tabii ki. Böyle bir mekandayız. Şurada bir düzlük arıyoruz. Şurası biraz düz şu an çektiğimiz yerlere göre. Bayağı tepeden geldik. Woo! Woo! Akşam oldu neredeyse. Gün batmak üzere. Çok zor olan bir şey var burada. Hiçbir yere araba yakın değil. Bütün eşyalarımız arabada. Her sahneye göre farklı ekipman geliyor. Kimisine yeşil perde gerekiyor, kimisine sandalye gerekiyor. Kırıldı mesela. Kimisine çalgı gerekiyor vesaire. Her seferinde kum üzerinde, ki çok zor kum üzerinde yürümek, bayağı bir yol kat edip eşyayı alıp çekilecek olan mekana geri dönüyorum. Ya da dönüyor birimizden biri, bazen dayım, bazen ben, bazen Doğan. Bu işte çok zaman alıyor. Yani aslında çok az sahne çektik ama bayağı zamanımız gitti. Kum üzerinde yürümek zaten bir eşya alıp gidip gelmeye 15-20 dakika gidiyor. Her sahne değişiminde 15-20 dakika gitmesinden rahat bir 3 saatimiz belki yola gidiyor. Bütün gün içinde. Ama yine de yetişecek gibi duruyor şu an. Eksik sahne kalmayacak gibi. Çok yoruldum. Ne verdik ya? Ta şuradan şu parmağımla gösterdiğim yerden beri yürüyoruz. Full kum, kayan yokuş.
Evet, çekim bitti. Şimdi de çok bozuk, boktan bir yoldan Patara'dan ayrılıyoruz. Bu güzel günün ardından geride bıraktığımız tek şey kum, kum ve kum oldu.
Geride bırakamadık da üzerimizde hala büyük miktarda kum var.
Geride de bırakamadık, doğru. Halen daha her deliğimde, kulağımda, burnumda, ağzımda halen daha kum var.
Temizleyemedik. Ama çok başarılı bir çekim oldu diye düşünüyoruz. Sonuçlarını gidince göreceğiz. Bence güzel bir iş tamamladık.
Hadi bakalım.
Neredeyse tamamladık.
Hadi bakalım. Bakalım güzel mi?